Evet değerli takipçilerim, bugün doğalgaz sobası nasıl çalıştırılırla ilgili bilgi vereceğiz. Şimdi sobamız kapalı gördüğünüz gibi nokta kısımda. Yıldız kısmına getiriyorsunuz. Basıyorsunuz. Birazcık bekliyorsunuz. Birazcık bekledikten sonra çakmağımıza basıyorsunuz. Bakın bu şekilde çakmağımız, pilot alevimiz yandı. Pilot alevimiz yandıktan sonra bir müddet daha elinizi 30 saniye, 40 saniye kadar tutuyorsunuz. Çünkü şu alevimizin, şu termokulp dediğimiz boruyu, ısıtıp gaz yolunu açması gerekiyor. Eğer elinizi hemen çekerseniz söner. Bu şekilde ondan sonra elinizi bu şekilde kaldırıyorsunuz. Bakın kaldırdık. Pilot alevimiz yanmaya devam ediyor. Ondan sonra sobamız bu şekilde pilot alevinde sürekli kalır. Sobayı yakmak istiyorsanız bu şekilde şöyle numaralara doğru 1, 2, 3, 4'e doğru. Havanın soğukluğuna göre değişebilir bu. 3'te de çalışabilir, 2'de de çalışabilir. Hava daha sıcaksa 4'te 5'te de çalışabilir. Bu şekilde bakın içerisindeki alevimiz yanmaya başladı. Daha sonra bunu sadece pilotta tutmak istiyorsanız tekrar aynı şekilde şu çizgiye getiriyorsunuz. Şöyle şurayı çevirip çizgiye, bu kısmı çizgiye getiriyorsunuz. Orada sürekli pilot alevini tutmanız. Yani kışın sürekli bunu açıp kapatmanıza gerek yok. Pilot alevini tutacaksınız. Yakmak istediğiniz zaman 1 2 3 şeye doğru çevirip o şekilde kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hani sürekli açılıp kapanmaz soba. Pilot alevini tutulur. Oldu ki hani şeyden korkuyorsanız ya işte gaz kaçağı olabilir, şey olur diye. Zaten biraz önce dediğim gibi elinizi 30 saniye kadar tutmamızın sebebi buradaki ısının bu termokulpumuzu ısıtmasıdır. Eğer ki oldu ki rüzgar geldi diyelim, misal diyelim yani. Söndürdü içindeki alevi. Zaten tekrar bu 30-40 saniye sonra bu parçamız soğuyacak. Soğuyacağı için tekrar gaz yolunu kapatarak hani içeriye gaz vermesini kesiyor. Ondan dolayı da hani zehirlenme gibi durumu kesinlikle karşılaşmazsınız. Bilginiz olsun. Hani bu parçayı eğer siz kendiniz iptal etmediğiniz sürece bu gaz emniyet sensörü termokulp diye de geçer. Gaz emniyet sensörü diye de geçer. Yani onunla ilgili aklınıza kuşku işareti kalmasın. Sobamız sönerse tekrar otomatikmen gazını kapatır. Bilginiz olsun. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.